Hepinize merhaba arkadaşlar. LOST LİGHT nasıl indirilir göstereceğim. Şimdi diyeceksiniz bu nasıl oyun? Arkadaşlar 10 numara oyun. Buraya tap tap indir. Ne oluyor? Tap tap yazın. Aşağı inin. Tap tap Global 1.14.0 MKT 202 Android indire basın. En yeni versiyon indir. Arkadaşlar bu uygulamada her şey var. Ben de çalıştım. Fortnite var, GTA 5 var. Her şey var. Arkadaşlar bekleyeceksiniz. O zaman kadar oyun ben indirdiğim için bir daha yüklesem benimki bozulacak. Uygulama bozulacak. İndirdiğimizde çıkın uygulamaya girin. Hemen GTA'da buraya LOST LİGHT HT yazın. Girin. Bende 5'te kalmıştı. Arkadaşlar bak videosuna bakın. Zombi oyunu. Arkadaşlarınızı kurtarırsınız. Dürbün var. Her şey var. Arkadaşlar indirsin 10 numara oyun. 10 numara oyun. Dur. Sabotaj var mı? Ona hiç bakmadım ben. Herkes iyiydi. Bunda sabotaj büyük harf yazarsan çıkar. Ben biraz çıkmadı. O kişi o zaman küçük harf yazsa bu taş. Küçük harfle yazdığımızda çıkmıyor. Çıkmıyor. Şöyle büyük harfle yazdığımızda sen olur. Sa. Bu ne? Hayır. S. İkincisi. Böyle şeysi. Sa. Bu. Taş. Ya açılır. Ama doldu. Uy, bas oyuncu çıktı la. Bunda bir uygulama varmış. Şimdi dünyanın en iyi oyunu. Arkadaşlar görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.